Isıt lan demirleri.
Isıttım mal.
Isıttım mal.
Hayır.
Son iki tane kaldı.
Son iki tane kaldı.
Bak hepsini chest'e koyuyorum.
Bak hepsini chest'e koyuyorum.
İzinsiz kullanma.
Siz kullanma.
İzinsiz.
Ne?
Ne?
Abimden izin almayacağım.
Abinden izin alacağım.
Abinden izin al.
Bak bir de arıyor ya. Açmıyorum lan. Aa başkasıymış. Alo.
Hasan.
Ya yürü git ya. <laughs> Bu sefer babam arıyor beni.
Pompa. Demir kazma.
Bu sefer babam arıyor. Aç şu telefonu, yürü git diyeyim kapadım sırasına.
Oğlum annenler sana trollük yapıyor.
Oğlum annenler sana trollük yapıyor.
<laughs> Ya gidiyorlar. Ben telefonu atacağım çöpe belli. Yakında çöpte görürsünüz benim telefonu beyler.
Kimin telefonu?
Bir telefon.
Ninemin telefonu benim tabii.
Senin telefonun mu var lan?
Senin telefonun mu var lan?
Tabii lan.
Dokunmatik.
Abinin
Dokunmatik.
yok. Bak şimdi yazıyorum. Kanka bir kerelik küfür yazsam olur mu? Hı?
Yazma.
Enter'lıyorum. Yazayım mı?
Yazma.
Yazma.